Bir daha der misin vallahi?
Diyeceğim. Dur söyleyeceğim.
Olur değil mi?
<laughs>
Tam meşhur oldun.
Eşekler öyle bir filozoftur ki yemiş olduğu sopa sayısı artırıldığında yürümüş olduğu adım sayısını artırmazlar. Yemiş olduğu sopa sayısı artırıldığında yürümüş olduğu adım sayısını artırırlarsa eğer yarın birileri atla yarıştırır.
Vay. Vay.
Bak ne diyor? Ne babana kahret ne fele. Yaşam düzeni bu alışmaya diyor. Alışmaya bak diyor. Ya kafana güven ya bile bir keser esnaf ol. Çalışmaya bak diyor. Oturup boş yere hayaller kurma. Dikkat et kimsenin hatırını kırma. Bilsen de kusurunu yüzüne vurma. Şer işe bulaşma, savuşmaya bak diyor. Ah ile vah ile kendini sıkma. Aldanıp olsun yoluna çıkma. Alemin malına gözünü dikme. Kendi haline kavuşmaya bak diyor. El elden üstün, baş baştan büyük. Bir vapur batar da diyor kurtarır kayık. Her insan cevherdir, hürmete layık. Sözünü dikkatli konuşmaya bak diyor. İnsan çıplak doğar, beze sarılır. Kimi çoğa, dur dakika.
Bir git, bir git yapma, bir git, bir dur.
Kimi, kimi çoğa, kimi aza sarılır. Vade yeter hepsi toza sarılır. Hem gül hem de gül diyor. Gülüşmeye bak.
Yürü abi. <laughs> Vallahi çok sağ ol.
Aa, nasıl ama?
<laughs> Çok iyi ya.
Nasıl ama ya?
<laughs>
Hayat bak. <laughs> Bak.
Abi teşekkürler.
Daha çok daha çok şeyler var da zaman yok.
Sağ ol. Geliriz abi <laughs> sen iste.
Ya. <laughs>
<laughs> Sen anlatacaksan geliriz biz.
Ne diyor? Söylemem diyor derdime dertsiz insana. Dert çekmeyen dert kıymeti bilemez. Derdim bana dermanmış bilmez diyor.
<laughs>
Gülü yetiştirir dikenli çalı diyor. Arı her çiçekten yapıyor balı. Kişi sabrıyla bulur kemalı, sabretmeyen masudunu bulamaz diyor.
Vay.
Günler geçti yaşatmış oldu. Döküldü yaprak, güllerin soldu. Gemi yükünü aldı, gamına doldu. Harekete kimse mani olamaz. Al abi şöyle.
Çok sağ ol abi. Görüşürüz.
Ya, sen arada sırada bir uğra.
Baba bugün meşhur oldun galiba. Çekiyor.
Tamamdır abi. <laughs> Sağ ol.
Abi gel böyle gel.
Lan nasıl duruyor bu? Hala kayıtta.
Böyle kenara yat, kenara.
Şş, bir dakika, kayıttan çıkmıyor.